Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben Eren. Bugün sizinle Chelsea-Real Madrid maçını konuşacağız. Güzel bir maç oldu. Herkesin şaşırdığı bir maç oldu bence. Çünkü e, yani bana kalırsa ben gerçekten şaşırdığım bir maç izledim. Hani Chelsea'nin tur atlayacağını düşünen e, izleyicilerimiz bile bence şaşırmışlardır. Çünkü Real Madrid hiç yani oyunun bir kontrolünü ele almaya çalıştı ilk yarının başlarında. Ama yani çok böyle rahat pozisyonlar verdi. Çok açıklar verdi. on ikinci dakikada Rüdiger'in bir şutu var. E, muazzam vurdu gerçekten. Köşeye gitseydi bence gol olabilirdi ve Şampiyonlar Ligi'nin en güzel golü olabilirdi. Oyunun kontrolü Chelsea'ye geçti zaten. Böyle on beş ile yirmi dakikalar arasında full Chelsea'deydi. E, çok rahat pas yapabildiler. Modric burada biraz karşı koymaya çalıştı, bu paslara karşılık vermeye çalıştı. Sonrasında zaten o baskı sırasında Werner'in golü geldi. on sekizinci dakikada V A R'dan iptal oldu offside nedeniyle. E, tartışılacak da bir pozisyon değildi. Offside pozisyon. E, sonrasında e, Real Madrid e, yirmi altıncı dakikada Benzema'nın gerçekten Şampiyonlar Ligi'ne belki de ilk onuna girebilecek bir golden oldu. E, kaleci muazzam çıkardı. Ayak içi çok güzel vurdu ceza sahasının yayının üstünden ve köşeden çıkardı. Orada bir Real Madrid e, ayağa kalkmaya çalıştı. Aslında Benzema zaten oyunun genelinde Real Madrid takımı adına ayakta kalabilen nadir futbolculardandı. Sürekli bir el kol hareketleriyle arkadaşlarına hadi hani oyuna dönün baskı yapıyor, baskıya tekrar çağırıyor. Hani tek başına bir ayakta kalmaya çalıştı. Ee, sonrasında Werner'in golü geldi. Gerçekten Havertz muazzam bir aşırtma vuruş. Kimse beklemiyordu. Yani kaleci Courtois olunca da birazcık zor gol yiyebilen bir kaleci. Zaten maçta da gördük. Hani ekstra bir şey yapmanız gerekiyor. Gerçekten o ekstra şeyi de muazzam yaptı. Üstünden aşırttı. Direkten dönen top. Werner o aradan iyi sıyrıldı ve boş kaleye kafayla bıraktı. Orada bir sıfır aslında Chelsea için bir avantaj değildi. Yani çünkü ilk maç bir bir bitti. Real Madrid bir gol de atsa maçı uzatmaya götürebiliyordu. O yüzden fazla sallanmadılar. Sadece Zidane'ın hatası oldu. Şöyle e, gol olacağı çok belliydi. E, golden bir beş on dakika önce yani Chelsea zaten akın akın gelmeye başladı. Oyunun kontrolü Real Madrid'den çıktı. E, çok belliydi yani. O sırada bir hamle en azından kenardan hani oyuncu değiştiremezse bile hani bir takımını toparlaması gerekiyordu. Ramos da keza öyle. Yani ben Ramos'un şurada bir hatasını gördüm. Yani böyle maçlarda duran toplar çok önemli ve sen yıllardır e, duran top ustası diyebiliriz. Yani kafa golleri Ramos'un herkes biliyor.
Yani bir duran top pozisyonunda kornerden top sağ tarafa doğru açıldı. Oradan orta geldi. Ramos yani orada Azpilicueta'yı hani niye itersin? Sarı kart gördü. Ya boş yereydi bence. Çünkü hani belki pozisyon olacak. Belki hani kafayla kendi bile atabilecek. Yani niye öyle bir hareket yaptı anlamadım. Maçın sonlarında da yaptı. Son dakika. Yine hani orada her şey bitmiş kafasıyla yapar ama iki tane bence pozisyonu Ramos tek başına harcadı orada. Ee, sonrasında golden sonra yine Real Madrid'in bir atağı oldu. Soldan bir orta kesti Modric. Ayağının dip, yani topun dibine gerçekten çok güzel girdi. Benzema'nın kafası, onda çok güzel kaleci çeldi gerçekten. Benzema yine bir hani hareketlilik getirmeye çalıştı. Anlattığım gibi az önce de. Çünkü e, yıllardır Real Madrid'de. E, o yüzden hani oyun, yani kulübün yapısını, her şeyini çok iyi bilen bir oyuncu. Hani Real Madrid için Şampiyonlar Ligi e, normal bir ligdi bir aralar. Hani sürekli Real Madrid alıyordu. Hani o Benzema da on yıllarda hep kadroyla, kadrodaydı Real Madrid'in. O yüzden hani e, Benzema'nın ayakta kalması aslında şaşırtıcı değildi yani. Sonrasında ilk yarı bitti. yüzde otuz ikiye yüzde altmış sekiz top Real Madrid'de. Tabi bu istatistiği duyunca herkes böyle bir e, nasıl oldu ya top Chelsea'de gibi düşündü ama orta sahada şimdi Kroos, e, Modric, yani ikisi de ayağa çok güzel pas yapabilen futbolcular. E, gerçekten Kante e, karşılık verdi. Bence çok iyi oynadı. Kante ile Havertz zaten maçın e, Chelsea adına hem Chelsea hem de maçın bence adamlarıydı. Kante çok yoruldu. Karşılık vermeye çalıştı. E, ama işte oyunun kontrolü orta sahada iki tane pas yapabilen adamın arasına Kante'yi koyunca ister istemez kaptığı toplar da oldu ama oyunun kontrolü orta sahada Real Madrid'deymiş gibi durdu. E, sonrasında ikinci yarı başladı. Hızlı da başladı aslında. Chelsea henüz kırk yedi, kırk yedi idi evet. kırk yedinci dakikada bir kafa pozisyonu var. Havertz yine üst direkten çıktı. Orada maç tamamen kopabilirdi aslında. İkinci yarıda bitebilirdi hemen başında maç. Sonrasında Chelsea'nin atakları bitmedi. Arada Real Madrid topu tabii hiç alamadı. Chelsea bir de ekstra hani birazcık top hakimiyetini alıp en azından oyunu soğutmaya başlayabilir dedim ben. bir sıfır skor elinde. Ama tam aksine bu sefer de Mount yani karşı karşıya kaçırdı. Courtois zaten oyunda çok tuttu Real Madrid'i. Ee, hem o elli ikinci dakikadaki pozisyonda hem de elli sekizde bir daha Havertz'in bir karşı karşıya pozisyonu var. İki pozisyonda da karşı karşıya çıkardığı için zaten maçta altmışıncı dakikaya kadar tuttu yani Real Madrid oyunda. Sonrasında benim şaşırdığım bir pozisyon oldu. altmış birinci dakika Nacho'nun sarı kartı. Yani Gerçekten orada büyük bir sakatlık yaşayabilirdi futbolcu. Hani top ayağının altında kalıyor. E, ayak ayağının altında kalıyor ve yani e, yerdeyken bir saldırıya geçiyor kendi kendine. Ben hem suçlu hem güçlü yani Nacho orada niye öyle bir hareket yaptı? Hakem bence orada e, kırmızı kartı düşünebilirdi bence. Sarı ile geçiştirdi o pozisyonda da. Sonra bir e, Real Madrid hemen onun ardından oyunun gerginliğiyle beraber henüz bir sıfır iken bir Valverde'yi soktu Zidane. Valverde ile Asensio girince yani oyun bence iyice Chelsea'ye geçti. Çünkü yani gelebilen bir takım düşünün. Hiç gelemedi değişikliklerden sonra. Normalde değişiklikler hani takımın daha iyi olması ve en azından topu bir şekilde daha fazla ayakta tutması. E taze kan, yani daha yeni girmiş oyuncular. Aksine Real Madrid'de tamamen bir son oldu yani. Bu sefer Chelsea hala daha da rahat pas yapmaya başladı. Sonra zaten tam o pozisyon olurken altmış altıncı dakikada Kante'nin karşı karşıya bir pozisyonu var. O da gayet net bir pozisyon. Birdenbire geldi. Ee, sol tarafta orada da Valverde kayarak müdahalesini yaptı. Kante de orada maçı bitirebildi. Chelsea'ye çok fırsat geldi bu arada. Yani maçı bitirecek çok pozisyon geldi. Ee, şaşırdığım yönlerden biri de o oldu. Ben dün maçtan önce Real Madrid lobisi dedim. Şampiyonlar Ligi dedim. Yani o yüzden çok şaşırdım. Maçın hem o şekilde bitmesi hem de oyun olarak da Chelsea'nin üstünlüğüyle bitti bence. Hani Real Madrid'in çok cılız pozisyonlarıydı bence. Zaten e, başlıkta da göreceksiniz. Bence Hazard yani Chelsea'de miydi, Real Madrid'de miydi? Gerçekten anlayamadım ben. Hazard hiç yoktu. Hani bence çok büyük ayıp etti Real Madrid taraftarına. Sonrasında Werner Pulisic değişikliği. Ben orada aslında bir an şaşırdım. Çünkü hani forvetsiz oyuna döndü Chelsea. Ee, ama Pulisic'i ileriye attılar. Pulisic normalde on numara pozisyonunda oynuyor. E, ileri attı en uca. Bu sefer de yani bileklerine çok hakim bir futbolcu. Werner kadar hızlı dribbling yapmıyor ama bileklerine çok hakim ve top e, hakimiyeti çok güçlü bir oyuncu. Zaten ilk maçta da Pulisic attı golü. Bir birlik maçta İspanya'da. E, oyuna girdi. Burada da oyunu çözen futbolcu oldu. Oyun Pulisic'ten sonra çok fark etti. Çünkü her zaman futbolda şu vardır. Hani çalım atma yeteneği olan bir futbolcu bence hızlı koşan bir futbolcudan daha iyidir. Çünkü çalımla adam eksiltme olayı yani tamamen rahatlatıyor. Hele ki böyle maçlarda zaten iyice baskı kurmaya çalışan Real Madrid hani boşluk vermeye çalışıyor. E, boşluk veriyor zaten arkada. Pulisic de birebir kaldığı zaman çok rahat adam geçebiliyor. E, sonrasında zaten bunu da şurada gördük. Dakika seksen beş. E, sağ taraftan Pulisic Courtois'ı oraya yatırdı. E, içeride bir karmaşalık oldu falan filan derken içeriye çıkardığı top ve Mount maçın aslında düdüğünü çaldı. seksen beşte iki sıfır oldu. Zaten o saatten sonra da Real Madrid elendiğini hissetti. Chelsea zaten kutlamaya başladı. Ve bu dünyayı da herkes merak ediyor bu arada. Şöyle çeviriyorum. Ve yirmi dokuz Mayıs'ta Türkiye'de bekliyoruz bu iki taraftarı. Maçtan önce de e, maç İngiltere'ye alınsın diye bir e, olaylar döndü. Sosyal medyada gördüm. Yani inşallah öyle bir şey olmaz. Çünkü bu hani sezonun ve yılın başından belli olan bir şey. Türkiye'de oynanacağı. Hani iki İngiliz takımı finale kaldı diye İnşallah Türkiye'den alıp İngiltere'ye vermezler finali. Çünkü e, Atatürk Olimpiyat Stadı'nda maç yirmi beş bin kişiye bir de açıldı yani. E, Türkiye olarak da bence ihtiyacımız var e, taraftarların gelmesine. O yüzden inşallah öyle bir şey yaşanmaz. Biz de bir e, en azından kendi gözümüzle bir maçı izleriz. E, sonrasında bence bugünün tepki çeken oyuncusu dakika seksen dokuzda oyundan çıktı. Hazard. Yani Chelsea'de bir takımı alıp hani çok üst seviyelere tek başına çıkarabilen bir oyuncu. Hani Real Madrid'de gerçekten tutmadı. Yani neden olmadı? Yani İngiliz oyunu, yani İngiliz liginde aslında gelip de İspanya'da oynayamamak, o da çok saçma. Çünkü İngiltere Ligi daha böyle hareketli, daha böyle çalımla, daha klas bir lig İspanya'ya göre. Ama İspanya'da hiç oynayamadı Hazard. Hele ki bu maçta yani tamamen kayboldu. Yani formayı çıkartıp Hazard e, Chelsea'nin formasını giyseydi en azından daha az yokluğu fark edilmezdi yani. Öyle kötü oynadı. Bayağı Zidane'a da helal olsun, seksen dokuz dakika dayandı yani Hazard'a. Bence çok, bence ikinci yarıya başlamaması lazımdı. Mario Diaz girdi. Mario Diaz da aslında Real Madrid'e ilk geldiği zaman çok böyle beğenilerek ve istenerek geldi. Taraftarlar çok istiyordu Mario Diaz'ı. Geldiği zaman da attığı goller oldu. Ama kesik yedi Zidane'dan. O da ayrı bir sonuç. Benim maçla ilgili yorumlarım bu kadar. yirmi dokuz Mayıs'ta Manchester City Chelsea finali. Yani bana sorsalardı ki Şampiyonlar Ligi finali bu iki takım oynayacak, gerçekten çok şaşırdım. Çünkü Paris Saint-Germain'i, Bayern Münih'i, yani bunları e, Liverpool, yani kendi liginde de kötü bu sene Liverpool ama en azından hani futbolcu olarak da az bir yanı yok bence. Yani bunların oynamayıp da gerçekten Manchester City ve Chelsea'nin finali herkesi şaşırttı bence. E tabi burada eşleşmeler de önemliydi. Şimdi e, Manchester City ile Paris Saint-Germain erken final gibiydi aslında. E, iki takım için. O yüzden orada tabi onların eşleşmesi güzel bir final olabilirdi o maçta. Ama Manchester City Chelsea finali de güzel olacak. En azından e, İstanbul'da onları da seyretme şansını bulacağız. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize dikkat edin. Kanalıma takip edip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi akşamlar.